Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oktay Mercan ve bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomda arkadaşlar ekranınızın tazeleme hızını nasıl overclock edeceğinizi göstereceğim. Ee, her overclock işleminde olduğu gibi bunda da aynı riskler mevcut arkadaşlar. İşte overclock yaparsanız cihazınızın ömrü daha da kısalır. Malum çünkü tavsiye edilen ve fabrika çıkışlı ayarlanmış değerlerden daha fazla yüksekte çalışmaya zorluyorsunuz. Bu da genelde ısınma falan yapar ve ısınma da genelde cihazların ömrünü azaltır. Ee, bu böyledir arkadaşlar. Hani bunu hemen hemen herkes bilir. Ee, bu keza yine aynı şekilde ekranlar için de geçerlidir. Ee, şimdi bunun için arkadaşlar hemen e, benimkisi Nvidia olduğu için Nvidia'nın e, kontrol paneli seçeneklerine gidiyorum. Keza siz de ekranınız neyse ona gidebilirsiniz. Bu Nvidia'da e, kontrol paneline geldikten sonra arkadaşlar şurada ekran seçeneklerinin altında e, çözünürlüğü değiştir ayarı var arkadaşlar. Change Resolution kısmı var. Buraya geldiğiniz zaman bu pencerede de hemen şöyle aşağıya inip buradan özelleştir diye seçenekler var arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman burada aşağıda e, burada hiçbir profil görmüyorsunuz. Buradan yeni bir e, profil, çözünürlük profili oluştur seçiyorsunuz. Ve daha sonrasında arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi tazeleme hızı var. Ha bu arada tabii çözünürlüğünüzü vesaire falan da arttırabilirsiniz. Örneğin şu anda iki K bir monitörüm var benim standart olarak yüz altmış beş hertz. Siz bunu dört K olarak ayarlayabilirsiniz. Ancak dediğimi de aklınızdan çıkartmayın. Ee, ve bu keza aynı şekilde oyunlarda da ekstra e, yük bindirecektir. Yani F P S'inizi azaltacaktır. Özellikle rekabetçi oynuyorsanız aklınızda olsun. Çözünürlüğü buradan arttırma gibi e, bir şey yaparsanız. Her neyse biz konumuza geri dönelim. Tazeleme hızınız arkadaşlar gördüğünüz gibi burada e, yüz altmış beş F P S. Hani bunu böyle direkt e, işte iki yüz falan gibi değerler girip de o şekilde onaylamayın arkadaşlar. Çünkü mesela bir örnek göstereyim size. Ben hemen çok fazla arttırmadan şöyle yüz yetmiş beş yapayım. E, bu arada yüz altmış beşlik bir ekranım var. İşte beşer beşer böyle ufak adımlarla ilerlerseniz sizin için daha iyi olur. E, yüz yetmiş beş yapıyorum. Bunun olmayacağını biliyorum çünkü ben daha önceden bu ayarları test ettim. Biliyorum en fazla kaça kadar çıktığını. E, bu şekilde hani böyle monitörünüz çatlar, ekranı bir şey gelir ve ekran bozulur ya, şu anda onun gibi oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, böyle mürekkep dökülmüş gibi değişik bir efekt aldı. Ee, her neyse bir süre bekleyin çünkü aşağıda test tuşuna tıklamıştık. Evet. Ee, bu test tuşunun amacı bu işte. Ee, ben benim monitörüm en fazla test ettiğim kadarıyla yüz yetmiş hertz'e kadar çıkıyor. Daha üstü e, gördüğünüz gibi o bozulma efektleriniz in, stabile olmama durumunu yaratıyor.
E, aşağıdan tekrardan işte ayarlıyorsunuz buradan hertz değerini. Bunu kademe kademe gittiği yere kadar en son ayarlayıp o şekilde yapabilirsiniz. Ben şu anda yüz yetmiş hertz olarak ayarlıyorum ve test diyorum. Ve göreceğiniz gibi görüntü başarılı bir şekilde geliyor. Burada gördüğünüz gibi bir tane geri sayım var. Eğer hani az önceki gibi bir durum olursa göremezseniz, ayarlayamazsanız bu süre sonrasında ayarları tekrardan geri alıyor. Şu anda ben o overclock yapmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde e, standart ayarlarında bırakacağım. Bunu size göstermek için yapıyorum. E, keza buradan e, çözünürlüğü düşüre, şey tazeleme hızını da düşürebilirsiniz. Mesela yüz yirmi hertz. Gerçi bu yüz yirmi hertz falan gibi ayarlar e, kendi ayarlarında da olabilir. Orayı da kontrol etmeyi unutmayın. E, daha düşük bir şeyde çalıştırmak için bu şekilde test edip e, görebilirsiniz. Şu anda yüz yirmi hertz oldu mesela. Daha az şeyde çalıştırabilirsiniz. Ancak monitörde genelde e, standartı neyse onu değiştirmemenizi tavsiye ederim. E, gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar e, ekranınızın çözünürlük değerlerini değiştirebilirsiniz. E, şurada aşağıda gördüğünüz gibi altmış ya da yüz altmış beş hertz gibi seçenekler mevcut. Buradan ayarlayabilirsiniz. Ha tabii ki bu yenileme hızı olayı ekranınızın e, daha çok sinyal gönderdiği için e, güç hani düşürmeniz bunu e, güç tasarrufu da sağlayacaktır. Bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Keza günümüz telefonlarında bu da bu şekilde çalışıyor. E, güç tasarrufu modunu aldığınız zaman işte yüz yirmi hertz falan gibi bir ekranınız varsa onları işte böyle altmışa falan düşürüyor ki daha fazla bataryanız gitsin gibi bir durum söz konusu oluyor. Ee, kısacası böyleydi arkadaşlar. Ee, ekranınızın hertz değerini bu şekilde overclock yapabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa açıklama kısmına yazmayı çekinmeyin. Ben daha fazla uzatmadan ve umarım bir başka videoda daha görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.